Kanada'nın ıssız bölgesine, uçsuz bucaksız bir coğrafyanın üzerine uzaydan baktığınızda, sizi binlerce yıllık bir sırla karşılayan devasa bir yüz görüyorsunuz, kötü toprakların koruyucusu. Bu dev profil, 2006 yılında bir uydu görüntüsünde, sıradan bir kullanıcısı tarafından tesadüfen keşfedildi. Tam koordinatları 50.010611, -110.113422. Peki nedir bu dev figürün hikayesi? Gizemi, onun ne olduğu değil, nasıl oluştuğudur. Tıpkı El Gigante'nin aksine, bu dev figür insan eliyle yapılmadı. O, tamamen doğanın kendi sanatıdır. Yüz binlerce yıl boyunca rüzgar ve suyun aşındırması, yumuşak kilden oluşan bu tepeyi yonttu ve ortaya, tıpkı yerli Kızılderili savaş şapkası takmış, batıya bakan bir insan profili çıktı. Figürün yüzü o kadar net ve karakteristik ki, sanki kadim bir kabile reisi sonsuza dek topraklarını gözetlemek için orada donup kalmış. Hatta bazı modern teoriler, figürün kulaklık kablosu gibi görünen kısmının aslında bir petrol kuyusuna giden yol olduğunu belirtir. Kötü toprakların koruyucusu, doğanın tesadüfi gücünün ve uydu teknolojisinin bize sunduğu en büyüleyici manzaralardan biridir. Toprağın derinliklerinden sessizce bize bakan, modern haritaların gizlediği bir sırrın ta kendisidir.